Merhaba değerli arkadaşlarım, değerli takipçilerim, değerli dostlarım. Umarım iyisinizdir. Özellikle sosyal medyayı yakından takip ediyorsanız, özellikle işte Twitter X'i takip ediyorsanız, son dönemde işte Aslan Burcu'ndaki bu dolunay Aslan Burcu çocuklar demekti. Ve tabii ki Aslan olduğu için, dolunayda olduğu için oradaki sabit yıldızlar bize pek çok şeyi ifade etmişti. Tabii ki tek bir göstergeden gitmemek gerekiyor. Artık Neptün'ün Koç burcuna geçmesi, bunun yanında artık Satürn'ün de Koç burcuna geçeceği bir döneme giriş yapıyoruz. Şimdi dünyada neler oluyor? Bunlar onlarca yıldır yapılan ritüeller, binlerce hatta binlerce yıldır yapılan bazı ritüeller. Bazı şeyler aşikar oldu, ortaya döküldü dosyalar. Tabii bunun altında yatan pek çok sebep de var. Yani biz yıllar önce şöyle bir öngörülerde bulunmuştuk. Sosyal medyada çok yazmıştım. Birkaç kez Facebook'umda kapanmıştı. Buna benzer çok konulara değindik. Tabii ki hiçbir zaman amacım ön planda olmak değil, medyatik olmak asla değil. Böyle bir şey savunmuyorum. Böyle bir şey de zaten istemiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki astroloji, ezoterik, karma tabanlı bir astroloji eğitimleri aldım. 9 yıllık bir astroloğum aynı zamanda. Bu olan şeyler oluyordu arkadaşlar. Yani burada şu ülke masum, şu ülke lideri masum, bu masum demek çok yanlış olur. Hiç kimse bu konuda masum değil. Üzgünüm, üzgünüm. Yani söylenecek pek söz yok. Aslında bu videoyu çekmek de doğru mu artık onu da bilmiyorum ama sessiz kalmak da benim tarzım değil. Bu anlamda haklı olmayı hiç istemiyorum aslında. Bazen diyorum ki ay evet bunları yazdım ama keşke haklı olmasaydım. Keşke hatalı olsaydım diyorum. Ama maalesef haklı çıkmak da üzüyor. Şimdi önümüzde bir 17 Şubat'ta Kova tutulması var. Kova burcunda bir tutulma. Bu tutulma Uranüs kareli. Hemen akabinde Mart ayında bir Balık burcunda tekrar bir ay tutulması var. O ay tutulması Ağustos'ta tekrar edecek yine. Vallahi ben şöyle söylemem gerekirse önümüzdeki sürecin çok da hani iç açıcı bir zaman olduğunu söyleyemem. Tabii ki ufak tefek güzel göstergeler de var. Tanrı hala bizden umudu kesmemiş demek geliyor içimden. Hala bir Yani rahmeti büyüktür Allah'ın ama gazabı da o derece büyüktür. Herkes yaptığıyla sınanır arkadaşlar. Herkes, hepimiz bireysel olarak yaptıklarımızla sınanırız. Kaldı ki öyle doğum haritaları geliyor ki önüme, öyle doğum haritaları geliyor ki aman Allah'ım dediğim şeyler olabiliyor. Yani kötülük ruhunuzda varsa metafizik varlıklarla iş yapmanız da o kadar kolay oluyor maalesef. İyi insana kimse dokunmaz. İyi bir ruha hiçbir şey dokunmaz arkadaşlar. İyiyseniz sizi hiçbir şey bozmaz. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Böyle küçük bir video çekmek istedim bu anlamda. Hani Kur'an'da der, siz Kur'an'ı gerçekten okurken dostlarım lütfen Türkçe mealiyle okuyun, Türkçe anlamını okuyun. Der ki Kur'an'da akletmez misin? Yani akletmez misin derken akıl etmez misin? Yani Kur'an akılla başlar. Akılla okumakla başlar. Bunu kalbe indirmekle devam eder. Onun için gelişi güzel bilgilerle kendinizi çöp haline getirmeyin. O çöpleri boşaltın. Gerçekten de gerçek ilme, gerçek bilgiye ulaşmak için niyet etmenizi tavsiye ederim. Diğer bir husus, bakın çatır çatır patır patır maalesef insanlar ölüyor. Biz size yıllar önce, yıllar önce benim sosyal medya hesaplarımda vardır. O zaman da sosyal medyam kapandı. Bir ay ben sosyal medyalarımı kullanamadım. Hacklendi. Onlarla uğraştım. Sizlere bu pandemide aşı olmayın lütfen. Gökyüzünün göstergesi uygun değildi. Bu konuda yakınlarıma, herkese çok uyarı yaptım. Yani söylenecek pek bir şey kalmadı. Aynen Kur'an'daki söylem gibi akletmez misin demek kaldı. Yani şu anki sistemde size yapın dedikleri şeyi aslında yapmamanızı tavsiye ederim. Akıl ve kalp. Lütfen, lütfen imanınızı, inancınızı ve imanınızı kuvvetlendirin. Biz bu dünyada zerrenin zerresiyiz. Ve bu dünya dediğimiz arena yeme, içme, eğlenme için gelmedik. Doğduk çünkü bir önceki yaşamlarımızdan bu dünyaya kusurlu geldik, borçlu geldik. Bunları ödemek için geldik. Atalarımızın yarım bıraktıklarını, atalarımızın kusurlarını tamamlamak için geldik. Morfogenetik yapı DNA'larımızda atalarımız hala yaşıyor. O yüzden lütfen iyi insan olun, imanınızı ve inancınızı kuvvetlendirin.
Kimsenin hakkında arkasından görmediğiniz şey için konuşmayın. Görseniz de konuşmayın zaten. Kimin nasıl bir yaşamdan geçtiğini bilemezsiniz. Kimin ne hissettiğini bilemezsiniz. Size diyeceğim o ki lütfen emrolunduğu gibi, Ankebut suresi, emrolunduğu gibi dosdoğru olun. Olur mu? Yani görüntüler çok iğrenç verici. Çok üzücü, iğrenç ve üzücü. Bunu bir Rabbin, Allah'ın yarattığı o muazzam bir ruhun yapabileceğine ben inanmıyorum. Mümkün değil. Mümkün değil. Yani kaldı ki biz çocuk çığlıklarına dayanamadım o videolarda. Bir de hayvanlara yapılan ülkemizde katliamlar vardı. Bunu düşünemiyorum. Yani hani iyilere bir şey olur mu? Kötülere olsun diyorsunuz ama işte görüyorsunuz, dünyada hepimiz tekamül ediyoruz. Dünyada hepimiz yaşıyoruz. Yani hepimiz etkileniyoruz. Yani hayra alamet günler değil bu yaşananlar. Zaten o yapılan hayvan katliamlarına daha bedeli ödeyemedik, ödemedik, ödeyeceğiz. Dünya geneli bu yapılan olay çirkin bir olay. Vallahi ben artık bir şeylere de çok üzülemeyeceğim. Herkes hak ettiğini yaşasın demek geliyor içimden. Ama gerçekten sizinle duam aynı. Kimseyi incitmediyseniz, kimse size ait olmayana dokunmadıysanız, kimse hakkında kötülük düşünmediyseniz, eğer doğruysanız, dürüstseniz o zaman korkmayın arkadaşlar. Allah korku için yoktur. Allah kendine yoldaş aramıştır. Onun gönüllerinde olmanızı dilerim. Hoşça kalın.